Evet, selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş A Y T Matematik Trigonometri ikideki Ö S Y M tadında sorular dördü çözeceğiz. Birinci sorumuzu incelediğimizde üç tane eş küp yan yana getirilmiş ve arada bir açı oluşturulmuş arkadaşlar. Bu açının kosinüsü isteniyor. Şimdi bu açının kosinüsünü bulabilmek için A ve B'yi birleştirelim. Burada eğer arkadaşlar üç kenarın uzunluğunu bilirsem kosinüs teoreminden rahatlıkla cevabımızı bulabiliriz. Burada öncelikle şu kırmızı çizgileri bulmaya çalışalım. Birazcık üç boyutlu düşünme gerektiriyor arkadaşlar bu soru. Öncelikle şuradaki alt köşegeni şuraya birleştirsem. Bakın çizdiğim şekle dikkat edin. Burası, burası ve çizdiğim şu mavi şekil bir dik üçgen oluşturur mu? Bakın, küpün köşesi ya bu. Burası doksan. E, birim küpler bunlar. O zaman her kenarını biz bir diyelim. Burası bir, burası bir, burası bir. Ne oldu? iki birim oldu burası. ikinin karesiyle birin karesini toplasam ne olur? beş. Kökünü alsam demek ki şu mavi çizginin uzunluğu kök beş olur. Bu bir. İkincisi buradaki çizgiler arkadaşlar birbirine dik biliyorsunuz. Buralar doksan olduğundan köşegene de dik olacak. O halde şuradan bir tane çizgi daha çekelim. Şu mavi çizginin uzunluğu zaten birdi. Buraya da bir diyorum. birin karesiyle kök beşin karesini alsam şuradaki A C uzunluğunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Yani A C'nin karesi aslında birin karesi artı kök beşin karesi. O da toplamda altı olur. Demek ki şurası kök altıymış. Hemen şeklimizi şöyle dışarıya taşıyalım. Daha rahat görelim. İsimlendiriyorum. Şurası A, şurası B, şurası da C. Biz A C'yi bulduk. Kök altı. Gelelim aynı şekilde A, şey B C'ye. B C de aynısı olur arkadaşlar. Çünkü bakın ikiye bir köşegen. Burası iki birim. Bakın burası iki birim. Burası bir birim. O zaman şuradan çizdiğim köşegen ne olacak? ikiye bir birimden dolayı kök beş olacak. E yukarıya çıktığım zaman orası da bir birim. Kök beşin karesi birin karesi yine B C'yi verecek. Demek ki bu ikizkenarmış. Burayı siliyorum. Hiç kafamızı karıştırmasın bakın. Bu kesinlikle ikizkenarmış arkadaşlar. Yani bununla bu kırmızı çizgi birbirine eşit. O zaman buraya da hemen kök altı diyorum. Sıra geldi A B'ye. A B'yi nasıl bulalım? Arkadaşlar A B'yi şöyle bulabilirsiniz. Sanki şu küpün devamını şuraya kadar gelsin. Buradan da devam etsin. Bakın hemen köşegen olarak görebilirsiniz. O zaman burası doksan. bir birim, bir birim. Burası ne olacak? Kök iki birim olur.
Bizden ne istiyor? X istiyor. Ama burada isteyen kosinüs teoremini kullanır. İsteyen şu C'den ikizkenar olduğu için açıortay çizer. X bölü x bölü iki yarım açıyı kullanır. İki türlü de sonuca gidebiliriz. Biz kosinüs teoremini yazalım. Neydi kuralımız? A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A idi. Bakın kosinüs A'yı saymazsanız şu kısım birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarından iki katı. Buradan aklınıza gelebilir kosinüs teoremi. A dediğimiz burada x'in karşısındaki kök ikinin karesi eşittir B'nin karesi C'nin karesi eksi iki çarpı B ve C. Kök altı çarpı kök altı çarpı kosinüs x diyoruz. Bu iki olur. altı altı on iki yaptı. Bunlar çarpılır altı olur. iki ile çarptım on iki oldu. Çarpı kosinüs x. Değiş tokuş yapalım. on iki kosinüs eşittir on olur. Kosinüs buradan on bölü on iki sadeleştiği zaman beş bölü altı sonucuna ulaşmış oluruz. İkinci sorumuzda arkadaşlar denkleminin kökleri tanjant alfa ve tanjant beta'dır diyor. Tan alfa tan beta bölü bir artı kot alfa kot beta oranı kaçtır diye soruyor. Bu tip sorularda arkadaşlar genelde kökler toplam ve kökler çarpımından faydalanırız. Önce bir hatırlatma yapalım. Kökler toplamı bildiğiniz gibi eksi b bölü a ile, kökler çarpımı da c bölü a ile bulunurdu. Peki köklerimiz neler? Tan alfa tan beta. O zaman tanjant alfa ile tanjant beta'nın toplamı eksi eksi dörtten dört bölü üç. Bu cebimizde. Gelelim çarpımına. O zaman tanjant alfa çarpı tanjant beta eşittir c bölü a. Yani eksi altı bölü üçten eksi iki olacak. Eksi altı bölü üçten eksi iki. Bunlar dursun. Yukarıda zaten tan alfa tan beta var. Onun cevabını biliyoruz. dört bölü üç. Yazdık. Devam ediyoruz. bir artı kotanjant yerine arkadaşlar bir bölü tanjant yazılabilir. bir bölü tanjant alfa çarpı bir bölü tanjant beta. Bunu biz düzenlesek, yukarıya hiç çıkmayalım. Önce aşağıda düzenleme yapalım. bir bölü tanjant alfa çarpı tanjant beta olur. Haydi eşitleyelim. Bunu tan alfa tan beta ile çarpacağız. Hatta bunu isterseniz önce yazalım. Neye eşit olduğunu biliyoruz neticede. Şu kısmı sileyim. Çok fazla işleme girmeyelim. Böyle kırmızıyla devam ediyorum. Eşittir bir artı bir bölü tan alfa ile tan beta'yı biz eksi iki bulduk.
Burada payda eşitleyelim. Hani bu bir eksi bir bölü iki gibi düşünülürse burası bir bölü iki yapar. Şimdi sorumuz neye dönüştü? dört bölü üç bölü bir bölü ikiye dönüştü. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpınca sorumuzun cevabını sekiz bölü üç şeklinde bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar x'e bağlı bir denklem verilmiş. Kökler toplamına t, kökler çarpımına ç ve buna bağlı bir ifade yazılmış. Bu bağıntıyı doğrulayan beta değerleri hangi kümede doğru ifade edilmiştir diyor. Şimdi burada önce istersen şu x'i bir dağıtalım. Ne olur? X kare eksi tanjant beta çarpı x. Bu eksi kök altıyı da bu tarafa atıyorum. Eşittir sıfır. Bu dediklerini yapalım. Toplam neydi? Kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a ile bulunurdu. Bunun eksilisi tanjant beta yapar. A dediğimiz bir. O zaman biz ne yapacağız? Tanjant beta'yı kullanacağız. Kimin yerine? T'nin yerine. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a ile bulunur. C dediğimiz kök altı, a dediğimiz bir. O zaman kök altıyı kullanacağız. Kimin yerine? C'nin yerine. Getirip şurada yazalım. Kök iki çarpı t yerine tanjant beta yazıyorum. Ç yerine de kök altı yazıyorum. İki tarafı kök ikiye böldüğümüzde buradan tanjant beta'nın kök üç olduğunu görürüz. Peki tanjant ne zaman kök üçtü? Tabii ki altmış derecede. Yanına ne ekliyorduk? yüz seksen K. Şimdi şıklara bakalım. altmış artı yüz seksen K. Tabii pi olarak yazdığı için yüz sekseni üçe bölsem altmış bulurum. Pi bölü üç olarak düşüneceğiz. Pi bölü üç artı yüz seksen K. Sanki B şıkkında varmış gibi görünüyor. Evet, cevabımız Bursa diyoruz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar A B altı, A C sekiz, F D iki, D E bir, D F ile A B dikmiş, D E ile de A C dikmiş. Buna göre sinüs alfa nedir diye soruyor. Şimdi eğer bu bir dikdörtgen olsaydı veya şu ikisinin dik olduğunu söylemiş olsalardı arkadaşlar işimiz oldukça kolay olurdu. Yani bu bir ise burası da bir, iki ise iki, işte buraya altı kalıyor, buraya beş kalıyor. Bu üçgenden ve bu üçgenden şuraları açı diyelim. X, Y açılarını bulup alfa artı x artı y eşittir yüz seksenden bulabilirdik. Yalnız şuranın doksan olduğunu söyleyen herhangi bir şey yok. Kanıtlayabilir miyiz? Hayır. Çünkü paralellik de yok. Bakın bu ikisinin paralel olduğunu bilsek yine doksan diyeceğiz. Dolayısıyla o yola girmememiz lazım. Peki ne yapalım?
Burada doksan var, doksan var, yüz seksen. Bu bir dörtgen mi? Evet. O halde bunların hepsinin toplamı ne olacak? yüz, üç yüz altmış olacak. Yani şu ikisinin toplamı yüz seksen olacak arkadaşlar. Şu. Alfa artı beta eşittir yüz seksen olur. Bizden alfayı istiyor. O zaman beta'yı karşıya atalım. yüz seksen eksi beta. Neyini hesaplayacağız? Sinüsünü hesaplayacağız. Sinüs yüz seksen eksi beta. E biliyorsunuz yüz seksende isim değişmez ve ikinci bölgede sinüs artı. O zaman biz bunu otomatikman sinüs beta olarak da alabiliriz. Yani ha alfayı eşitlemişim ha beta'yı. Fark eden bir şey olmayacak. Peki bunu nasıl kullanalım? Şimdi arkadaşlar işin içine sinüs girdiği zaman alan aklımıza gelsin. Niye alanı düşünmek zorundayım burada? Çünkü bir tane dik var. O dike bağlı olan bir taban var. O zaman taban çarpı yükseklik bizi hemen alana götürecek. Böyle birleştirirsem rahatlıkla görürsünüz üçgeni. Hangi üçgen? A B D üçgeni. Yani şu üçgenin alanını hesaplayalım. Tabanı iki. Alan A B D diyorum. Üçgen eşittir. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Kaç yapar? altı yapar. Peki diğer tarafa geçelim. Şu taraf. Alan A D C. Üçgeni eşittir. Taban çarpı yüksekliği kaç? birmiş. Bölü iki. O da sekiz bölü ikiden dört yapar. altı ile ikinin top, altı ile dördün toplamı on yaptı. Yani bizim büyük üçgenimizin alanı on. Şimdi böyle yapalım. Şurası A, şurası B, şurası C. Tepedeki açımız B. Beta. Burası altı, burası sekiz. Biz bunun alanı kaç bulduk? on bulduk. Peki arkadaşlar. Alanı sinüsü kullanarak hatırlarsanız bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs C olarak kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde altı çarpı sekiz çarpı sinüs beta diyeceğiz. Yani kolların çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki. Sanki taban çarpı yükseklik bölü ikiymiş gibi düşünün. Bir tek sinüs geliyor. Eşittir. Sadeleşir bunlar. üç olur. sekiz olur. Sinüs beta. Peki alan kaçtı? ondu. O zaman yirmi dört bölü bunu yirmi dört olarak alıyorum. Sadeleştiriyorum. beş bölü on iki eşittir sinüs beta. E bu zaten sinüs alfa demekti. En başta ispatını yapmıştık. O halde sorumuzun cevabı Edirne olacak diyoruz. Evet, beşinci sorumuzda arkadaşlar A B C D dikdörtgenin içindeki dört tane düzgün altıgen gösterilmiş. Buna göre tanjant x ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar önce bir düzgün altıgenle ilgili birkaç tane bilgi var. Onu vermem lazım. İyice anlaşılsın diye sorumuz. Böyle bir düzgün altıgen çizmeye çalışalım.
Düzgün altıgen sayın. Biraz tam olmadı ama burayı sileyim önce. Sanırım idare eder. Şöyle olsa daha iyi olurdu. Kısmı sileyim. Evet. Düzgün altıgende üç yüz altmış arkadaşlar altıya böldüğünüzde bulduğunuz açı bir dış açıyı veriyor. Dış açı. yüz seksenden çıkarırsanız yüz yirmi derece olarak iç açısını bulursunuz. O halde her bir açı yüz yirmi derece. Bu bir. İkincisi, en uzun köşegeni çizdiğinizde bakın kenarlar üçe üç ayırdığınızda bu köşegen açıortay oluyordu. Yani altmış altmış oluyordu. Buralarda aynı şekilde. Ayrıca bir kenarını biz A dersek burası iki katı oluyordu. iki A. Devam ediyorum. Merkezini bulup köşelere birleştirdiğinizde birbirinin aynısı altı tane eşkenar üçgen oluşuyordu. Dolayısıyla burası üç yüz altmış haliyle altmışar derece olacak. Geometride de işinize yarayacak bu. altmış altmış haliyle buralarda yine eşkenardan dolayı altmış olacak. Bakın yine uzun köşegen oldu bu. Bu bilgilere dikkat edelim. Bu bir. İkincisi, bir tane daha bilgi vereyim. Mesela şu ikisini birleştirsek arkadaşlar. Maviye odaklanın artık. Ne oldu burası? A A. altmış altmış ne oldu? yüz yirmi derece oldu. Bildiğimiz özel üçgen. O zaman A A A kök üç diyebiliriz. Bu bilgiler ışığında sorumuzu çözmeye çalışacağız. Yalnız x'in olduğu ifadede açıyı tam olarak bilmiyorum. Tanjant x'ini bu şekilde bulamayacağım. Ne yapmam lazım? Ya bu taraftaki açıdan faydalanacağım ki onu da bilmiyoruz. Üçgenin kollarını da bilmiyoruz. Ya da açılar toplamını kullanacağız. Mesela şuradaki açı alfa, şuradaki açı beta olsun. Bu ikisinin toplamı ikisi veriyor mu? Veriyor. O zaman toplam fark formülü kullanacağız burada. Yalnız burada birazcık dikkat ederseniz şu uzun köşegen arkadaşlar. Uzun köşegene dikkat ettiğimizde açıortay olduğunu biliyorduk. O zaman burası altmış derecedir diyoruz. Evet, bu işimizi kolaylaştırır. Yani alfa artı altmış. Peki alfayı bulabilir miyim burada? Tam köşeden geçmediği için bir şey diyemiyorum arkadaşlar. O zaman tanjant alfaya ihtiyacımız var. Peki tanjant alfa için de şu kenarı bir de şu kenarı bilmem lazım. Bakalım kaç birim olacak. Kenarlarına bir birim diyelim. bir, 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 bir. Şimdi bir, bir ne olacak? Kök üç olacak burası. yüz yirmi diye. Şimdi aynı şekilde bunu birleştirelim.
Bakın köşeye birleştirdiğimizde şunun aynısı oluyor zaten. Burası da kök üç olacak. Hemen onu da yazıyorum. Şuradan da takip edebilirsiniz. Bakın bunun aynısı parça. Şuradan birleştirseniz bakın tam buraya denk geliyor. Hani tereddüt etmeyin. Burası kök üç olur. Bir tek burayı bulmam lazım. Burayı hesaplayalım. E biliyorsunuz burası yüz yirmi ise şuraya arkadaşlar ve şuraya eşit açılar kalıyor. altmışın yarısı otuz buraya, altmış da buraya kalacak. Ya da yüz yirmi idi, buraya altmış kaldı diye düşünün. Hemen dışarıda hesaplayalım. Küçük olduğu için orası karışıyor. Şimdi şurası doksan. Şurası altmış. Şurası otuz derece. Bu kenarı bir olarak biliyorum. doksanın karşısı bir, o zaman otuzun karşısı yarısı olacak. altmışın karşısı da kök üç katı. Demek ki burası da kök üç bölü ikiymiş. Şurası kaçmış? bir bölü ikiymiş. Peki devam ediyorum. Burası birdi. Burası kaç olur arkadaşlar? Burası da bakın şu parça şu parçanın aynısı. En uzun köşegen. Demek ki iki olacakmış burası da. Hesaplayalım. iki, bir de burada var üç. Yarım da burada var üç buçuk. Yani yedi bölü iki yapar burası. Buraya gelelim. Kök üç, kök üç, iki kök üç yaptı. Yarım da buradan gelecek iki buçuk. Yani beş tane kök üç bölü iki. Ya da iki kök üç artı kök üç bölü iki dersiniz. Payda eşitleyin. dört, bir de buradan gelecek beş kök üç bölü iki. Peki biz neyi bulduk? Tanjant alfayı karşısı beş kök üç bölü iki, komşusu yedi bölü iki. Sadeleştirdiğimiz zaman ikiler gidecek arkadaşlar. beş kök üç bölü yedi olarak bulmuş olacağız. Tamam. Peki gelelim şuradaki açının tanjantına. Tanjant x, tanjant alfa artı altmıştı. O zaman tanjant alfa artı tanjant altmış bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant altmış diyeceğiz. Eşittir. Tanjant alfayı bulduk. beş kök üç bölü yedi. Tanjant altmış zaten kök üçtü. bir eksi bunların çarpımı. beş kök üç bölü yedi çarpı kök üç diyoruz. Burada arkadaşlar payda eşitlesem yedi kök üç. beş de buradan gelecek on iki kök üç bölü yedi. Çarpı diyorum. Bunu ters çevirip çarpacağız. Önce toparlayalım. bir eksi bunlar çarpılırsa üç olur. üç kere beş on beş. Payda eşitliyorum. yediden on beş çıktı. Eksi sekiz bölü yedi. Ters çevirip çarpıyorum. yedi bölü eksi sekiz. yediler gitti. on iki ile de sekiz sadeleşir. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. üç kök üç bölü iki. Eksi var. üç kök üç bölü iki. Sorumuzun cevabı bakalım C şıkkında varmış diyoruz.
Altıncı sorumuzda arkadaşlar birim çember gösterilmiş. Merkezi orijindeymiş. Yani bunların bir, bir, bir olduğunu biliyoruz. Buna göre sinüs alfa kaçtır diye soruyor. Alfanın bulunduğu üçgen, mesela şunu çizmeye çalışsak dik üçgen değil. Dolayısıyla burada arkadaşlar neyi bulamayız? Sinüs alfayı bulamayız. Ne yapacağız? Yardım alacağız. Şuna x diyelim. Şuna y diyelim. Alfa artı x artı y eşittir yüz seksen. Karşıya atıyorum. yüz seksen eksi x artı y. Aslında şunu düşünebilirsiniz. Alfanın sinüsü ile x artı y'nin sinüsü eşit. Tıpkı şunun gibi. Sinüs yüz elli yerine arkadaşlar biz sinüs otuz alabiliriz. Veya sinüs yüz yirmi yerine sinüs altmış alabiliriz. İkinci bölgeye denk geliyor ya yüz yirmi yüz elli. İkinci bölgedekilerin sinüsü birinci bölgedeki tamamlayıcılarının sinüsüne eşittir. Ya da iki tarafın hemen sinüsünü alırsınız. yüz seksen eksi x artı y. Burada isim değişmez. Dolayısıyla işaretli artı sinüs x artı y'ye eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki x artı y'nin sinüsü neydi? Hatırlayalım. Sinüs x kosinüs y artı sinüs y kosinüs x'ti. Peki bunları bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Şöyle aşağıya dik indiriyorum. bir bölü kök iki. Burası bir bölü kök ikiymiş. Burası da bir bölü kök ikiymiş. O zaman x buradan kırk beş çıkıyor arkadaşlar. Bakın ikizkenar dik üçgen. Demek ki x eşittir kırk beş. Karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök iki de yazabilirsiniz. Devam ediyoruz. Burası da bir bölü kök beş. Tabii eksi olduğu için. Ama uzunluk olarak biz alıyoruz. bir bölü kök beş. Burası da iki bölü kök beş. Karelerini alıp toplarsanız burası ne olur? Yine hipotenüsü bir olarak bulmuş olursunuz. Peki. Bizim neye ihtiyacımız var? Sinüs x. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki veya bir bölü kök iki. Kosinüs y. Y bu taraftaydı. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani bir bölü kök beş oluyor. Artı sinüs y. Y'nin sinüsü arkadaşlar şuradaki parça. Yani buradan da alabilirsiniz. iki bölü kök beş. Kosinüs x. Bunun kosinüsü de şurası zaten. bir bölü kök iki. Ya da kosinüs kırk beşten de yapabilirsiniz. Paydalar aynı. Kök on olur. iki bölü kök on olur. Topladığınız zaman üç bölü kök on. Şıklarda varsa direkt işaretliyoruz. Cevabımız Denizli.
Evet, yedinci sorumuzda arkadaşlar bir balıkçının bir balığı ilk yakaladığı an olan şekil bir. Balığın kıyıya geldiği an olan şekil iki resmedilmiştir. Evet, oldukça rahat bir balıkçı görüyorsunuz. Her iki şekilde de A C oltasının konumu aynıymış. O zaman bu sabitmiş. A B C üçgen B D C doğrusal. Bakın D burada aslında yazmamışlar. Buna göre açılar verilmiş. iki x, x bizden B D uzunluğunu istiyor. Yani şurayı istiyor. Şimdi arkadaşlar yukarıdan çizdiğimizde şekil tam oturmuyor. Biraz sanırım yanlış çizilmiş orası. O zaman biz aşağıdakinden gidelim. Şöyle çizelim. Üçgenimizi de şöyle alalım. Şuradan da bir dik üçgen oluşturalım. Burası doksan. Şimdi şuradaki açının iki x olduğunu biliyoruz. Şuradaki açıya da kendisi x demiş. Bizden istediği yer şurası. A diyelim buraya. Bunu istiyor. A eşittir soru işareti. Şimdi hipotenüslerle işimiz yok gördüğünüz gibi. O zaman ne yapalım? Tanjantı kullanalım. Burada bir numaralı üçgende tanjant x neye eşit? iki bölü a'ya eşit. Bizden a'yı istiyor. O zaman a'yı çekip alalım. Bakın şu ikisinin yeri değişebilir. A ve tanjantın yerini rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Kolaylık sağlar arkadaşlar bu. Devam ediyorum. iki numaralı üçgende ne var? Tanjant iki x'i bulalım. iki numaradan gidiyorum. Tanjant iki x. Neye eşit? Karşı bölü komşu. iki bölü bir buçuk. Ve virgül atarsak yirmi bölü on beş. Sadeleştirelim. beşe böldüm dört, beşe böldüm üç. Peki bu ne? Tanjant iki x. Tanjant iki x'in açılımını biliyorum. iki tanjant x, bir eksi tanjant kare x'ti. O zaman devam ediyorum. dört bölü üç eşittir. Tanjant x neye eşit arkadaşlar? iki bölü a'ydı. O zaman iki çarpı iki bölü a. bir eksi iki bölü a'nın karesi. Düzenleyelim. dört bölü üç eşittir dört bölü a. Burası ne olur? bir eksi dört bölü a kare yapar. İfade eşitliyorum. A kare eksi dört bölü a kare olur. İçler dışlar veya ters çevirip çarpma artık tamamen size kalmış burası. dört bölü a çarpı a kare bölü a kare eksi dört. Buradaki a karenin biri şunu götürecek. Buradaki dört de buradaki dördü götürecek. Sadeleşiyor. bir kalıyor. Yani bir bölü üç eşittir. Burada a kaldı. Aşağıda da a kare eksi dört kaldı. İçler dışlardan a kare eksi dört eşittir üç a. Düzenliyorum.
eşittir sıfır. A A dört bir. Eksi artı çarpımı eksi dört toplamı eksi üç. Veriyor mu? Veriyor. O zaman sıfır eşitleyerek A'yı bulabiliriz. A eksi dört sıfırdan A'yı dört buluyorum. A artı bir sıfırdan A'yı eksi bir buluyorum. Tabi A dediğimiz uzunluk eksi bir olmaz. O zaman A'nın dört olması gerekir diyoruz. Cevabımız C şıkkı. sekizinci sorumuzda arkadaşlar x sıfır ile iki pi kapalı aralığında olmak üzere kosinüs eşittir kosinüsün küpü denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye soruyor. Şimdi bu tip sorularda bazı arkadaşlarımız buradan bir kosinüs, buradan da bir tanesi gider. bir eşittir kosinüs kare x kalır diye sadeleştirenler var. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü onu yaptığınız zaman köklerden birini de yok etmiş olursunuz. Bu tarz soruların en güzel yolu bir tarafı sıfır eşitlemek. Yani sıfır eşittir kosinüs küp eksi kosinüs. Bu şekilde getirin. Sonra da parantezi alın. Olay bu kadar. Yani kosinüs parantezini aldım. Ne kaldı geriye? Kosinüs kare eksi bir kaldı. Bundan sonra çarpımı sıfır ya, ayrı ayrı sıfır eşitleyeceğiz. Şimdi birincisini buradan devam ettiriyorum. Kosinüs x eşittir sıfır. İkincisini de şuraya yazıyorum. Kosinüs kare eksi bir eşittir sıfır. Burada da diğer tarafa atıp çözmeyin. İki kare farkını kullanın. Kos eksi bir, kos artı bir. Ha, niye diğer tarafa atmayalım? Çünkü attığınız zaman kos kare eşittir bir diyorsunuz. Bazen eksi bir unuttuğunuz oluyor. Hani artı bire ve eksi bir eşit ya burada. Eksi biri unutanlar olduğu için mümkünse bunu kullanmayın arkadaşlar. Hemen iki kare farkından dolayı denklem köklerini bulalım. Buradan kosinüs sıfır eşit dediğimiz zaman kosinüs x eşittir bir olur. Bunu sıfır eşit dediğimiz zaman kosinüs x eksi bir olur. Şimdi üç tane denklem çıktı karşıma. Peki kosinüs ne zaman sıfır? Birim çemberi hayal ederseniz tepede sıfır oluyordu. Bir de aşağıda sıfır oluyordu. Yani doksan derece artı üç yüz altmış K, bir de iki yüz yetmiş derece artı üç yüz altmış K diyoruz. Gelelim buraya. Kosinüs ne zaman bir? Birim çemberde tam burada sıfırdayken. X eşittir sıfır artı üç yüz altmış K. Buna gelelim. Ne zaman eksi bir? O da tam şuradayken arkadaşlar. Yani yüz seksen derecede. Artı üç yüz altmış K. Şimdi kırmızıyı seçiyoruz. Bakalım neler var elimizde. Bir tane doksanımız var. üç yüz altmış eklesek sınırı aşar. Bakın sınırımız şu. O zaman buradan bir tek doksan gelecek. Geldim buraya. iki yüz yetmiş elimizde. Ekleme yapsak sınırı aşar. O zaman bu yeterli. Burada sıfır derece var. üç yüz altmış eklesem Yine oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. O zaman üç yüz altmışı da alıyorum. Dikkat edin, buradan bir tane fazladan geldi. yüz sekseni aldım. Eklesek sınırı aşar. O zaman bu yeterli. bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane farklı x değerimiz vardır diyoruz. Cevabımız Adana olacak.